Ey Rabbimiz! Bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateşin azabından koru. Allah'ım, bizleri imtihandan imtihana yorma. Ya Rabbi, değmeyende oyalama kalplerimizi. Allah'ım, davranışlarımızı inancımızla birleştir. Sözümüzü özümüzle bütünleştir. İlahi Ya Rabbi, dil verdin, zikrinden ayırma. Gönül verdin, fikrinden çevirme. İman verdin, daim eyle. İhsan verdin, kaim eyle. Ya Rabbi, sana tüm benliğimle yalvarıyorum. Beni iki yüzlü insanlardan ve sağ gösterip sol vuran insanların şerrinden uzak tut. Ya Rabbi, ayet ayet yaşat bu dünyayı. Sana secde secde yürüyelim. Dua dua kabul et bizi. Sana en yakın yerde ölelim. Ey Rabbim, gönlüme genişlik ver. İşimi kolaylaştır. Dilimdeki tutukluğu çöz. Dilimdeki tutukluğu çöz ki sözümü iyi anlasınlar. Amin, amin, amin.